Müşriklerin planları. Koyu bir cehaletin içinde sürüklenen ve putlarından vazgeçmeyi düşünmeyen Mekke müşrikleri ilk başlarda iman davetine kayıtsız kaldılar. Fakat sonradan içlerinden bazıları açıkça düşmanlık göstermeye başladı. İnsanı bütün çirkin işlerden uzaklaşmaya davet eden hak dinle birlikte nefislerine uyarak yaptıkları her işe son verileceğini fark eden müşrikler Allah Resulüne iyice düşman kesildiler. Bu arada hac zamanı da yaklaşmıştı. Arabistan'ın her tarafından Araplar Mekke'ye gelecekti ve Peygamberimizin davetini duyacaklardı. Kureyşli müşrikler bu sefer de bu durum karşısında nasıl bir tavır takınacaklarını düşünmeye başladılar. Onlara göre o hac mevsiminde gelen Arapların çoğu, duydukları değişikliklerden sonra bir daha Mekke'ye gelmeyecekti. Bu da hem ticaretlerini olumsuz etkileyecek hem de itibarlarını sarsacaktı. Bundan daha kötüsü ise Arapların birleşerek Kureyşlileri Kabe'den çıkarması ihtimali idi. Bu da Mekke'nin başka bir kabilenin kontrolüne geçmesi anlamına geliyordu. Durum çok ciddiydi. Bunun için müşrikler hemen bir araya gelip bir dayanışma heyeti kurdular ve ne yapacaklarını konuşmaya başladılar. Sonunda Mekke'ye gelen Araplara Peygamberimizin Kureyş'i temsil etmediği mesajını vermeyi kararlaştırmışlardı. En kolayı ise herkese onun peygamber olmadığını söylemekti. Fakat bu yalanın yanı sıra gelenlere söylenecek başka şeyler de olmalıydı. Bazıları onun deli olduğunu söylemeyi uygun buldu. Bazılarına göre ise o bir kahin, bir şair veya bir büyücü olmalıydı. Müşriklerin önde gelenlerinden Velid İbni Mugire'ye göre Peygamber Efendimiz inananı, babasından, kardeşlerinden, karısından, hatta bütün ailesinden ayıracak bir güce sahipti. Velid onun gerçekte büyücü olmasa da büyücülerle ortak bir noktası olduğunu söyledi. Aslında Muhammedül Emin de bu saydıklarının hiçbirinin olmadığını kendileri de çok iyi biliyordu. Aralarındaki konuşmalarda da bunu zaman zaman itiraf ediyorlardı ama yine de cahillikten ve inkardan vazgeçmiyorlardı. Sonunda Kureyşli müşrikler Mekke'ye giriş noktalarında bekleyerek hac için gelenleri uyarmaya karar verdiler. Onlara Allah Resulü ile bizzat karşılaşmalarına fırsat vermeden Muhammed diye birinin çıktığını, yeni bir din getirdiğini, putları hiçe saydığını söyleyeceklerdi. Böylece Resulullah'ın davetine engel olmaya çalışacaklardı. Düşündüklerini yaptılar da. Peygamber Efendimiz ise bunların hiçbirine aldırmadan Allah'tan ona gelen vahiyleri insanlara bildirmeye devam etti.